Ağrı'daki şatafatlı, insanların fakirin halinden anladığı o sahuru görmüşsünüzdür. Ben de gördüm. İnsanlar laf atıyor, eleştiriyorlar bu durumu. İşte insanlar yokluk içindeyken bu ne şatafat diye. İslam'da fakirin halinden anlamak için oruç tutulur diye yorumlar yapmışlar. Ortalama bir AK Partiliye göre zaten fakirin halinden anlıyorlardı orada. Yoksa öylesine az şatafatlı bir yerde sahur mu yapılır? Dikkatinizi çekerim, yeterince altın varaklı aynalar yoktu. Mobilyalar o kadar kaliteli değildi. Evet, size göre zengindir ama siz de AK Partili olsaymışsınız, bize ne? İşin goy goyu bir kenara, bunun üzerine bir tartışma var. Büyük bir sahur düzenlenmiş, sahur eğlencesi vesaire. Bakıyorsun mekana, pahalı lüks bir mekan. İnsanlar bunu eleştirince mükemmel bir savunma, tam AK Partilik bir savunma gelmiş. Dün gece 600-700 kişiye sahur programı yaptık. Coşkulu bir sahur programıydı. Gençlerimiz eğlendi. Kendi müzikleriyle coştu. Gençler delikanlıdır, gençler coşkuludur. Ama bak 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 geliyor olay. Ama Kürt gençlerine sadece cezaevlerini ve dağları layık görenler bu coşkulu toplantıdan rahatsız olmaya başladılar. Aynen. Biz zaten Kürtlerin hepsi dağa gitmeli, hapse gitmeli diyen insanlarız. Ad hominem'e giriyor mu bu olay bilmiyorum bak. Büyük ihtimalle giriyordur. Ama çok kafa yoruyorlar artık. Sorun değil, insanlar oy veriyor. Yapacak bir şey yok. Şöyle bir olay var. Bunu sol cenah da yapıyor. Dernekler de yapıyor. Ben bu olaydan biraz bunaldım. Sonuçta birçoğunun yaptığı bu hareketler vergilerimizden gidiyor. Etkinlikler düzenlenmesin de demiyorum. İnsanların kaynaşmasında bu tarz etkinlikler faydalı oluyor. Yerinde gördük birçoğunu. Çevremizde görüyoruz. İşte kampa gidiyorlar. Bir konser oluyor, oraya birlikte gidiyorlar. Ama bunun şatafatlı olmasına gerek var mı? İnsanlar bunu eleştiriyor. Bir sahur programı yapabilirsiniz ama şatafatlı lüks bir yer içinde yapmanıza gerek var mı? Ve büyük ihtimalle 21 bin liradan çok daha fazlaydı o. Biz de restoran işletiyoruz. Neyin ne olduğunu biliyoruz. Burada bazı savunucular şey de diyebilir. İşte faturasını çıkardılar diye. Da oğlum bak, işte sen işletmiyorsun. İşletmediğin için bilmiyorsun. El altından başka şeyler dönüyor bu konularda. Sen topluca bir şey düzenleyebilirsin. Belediyeye kıyak geçebilirsin. Karşılığında da belediye başka bir konuda sana kıyak geçebilir. İşte o dediğim kıyak da bu oluyor. Öteki tarz savunman daha iyi bak. Kürtler dağa mı çıksın, cezaevine mi girsin de. O daha mantıklı kalıyor bunun yanında. Ya ben şuna karşıyım işte. Devlet partilere para veriyor. Vergilerimizden gidiyor bu paralar. Bu tarz paraların lüks içinde yaşanmaktansa gerçekten doğru kullanılmasını destekleyen bir insanım. İstanbul'da da bunu eleştiriyorum. Mesela etkinlik düzenleniyor. 400 bin lira, 500 bin lira o etkinliğe gidiyor. Etkinliğe bakıyorsun alakasız. Bale çıkıyor. Bak o paraya 50 tane bale gösterisi <laughs> hazırlarsın. Bunların sahurları var. Değişik iftar yemekleri var. Felaket paralar akıyor zaten. Ya yapacaksanız bunu daha minimalist yapmanız gerekiyor. İnsanların vergilerinden alınıyor bu paralar. Aynı şekilde dernekler için de söylüyorum. İnsanların bağışlarından alınıyor size yapılan o şeyler, aktiviteler. Bunu şatafatlı bir şekilde değil de kararınca yapmanız en azından benim için önemli. Bakalım toplum için ne kadar önemli. Toplum artık hiçbir şeyi takmıyor. O kadar umarsız bir toplumuz ki. Ama en azından birilerine örnek olması gerekiyor. Devlet malı nefistir, yemeyen kerizdir miydi? Neydi bu cümlenin doğrusu? Bunu yardım derneklerine de uyarlayabilirsiniz. Yeter. Yapmayın. Sen yaparsın, başkası yapar. Sen bir iş için yaparsın, ötekiler görür, onlar da onun iş için yapar. Yine senin vergilerinden gidiyor, yine gidiyor. Herkes birbirine saplamaya o kadar meyilli ki bu ülkede. O beni aşırı bunaltıyor. İktidarlar değişiyor. O beni sömürdü, dur ben de onu sömüreyim. Dur şunu sömüreyim, şunu dolduralım. Bizimkiler biraz daha rahat yaşasın. Oğlum vergileriniz gidiyor ya. Normalde bak toplum bu tarz uçuk şeylerde çok sinirlenmesi lazım. Yeri göğü inletmesi lazım. Bizimkiler artık bu lüks harcamalar konusunda tweet bile atmıyor. Belki fav atar, belki bir like atar. Anca o kadar sinirlenebiliyorlar. İnsanın içi gidiyor lan. Devlet kasasından birazcık bir şey çaldı diye istifa etmeye zorlanan Japon hükümetlerini görüyorsun. İsviçre'yi görüyorsun, İsveç'i görüyorsun. Bir de bizimkilere bakıyorsun. Devlete giren lüks içinde yaşamaya başlıyor. Açık açık yapıyorlar artık bunu. Hiç takmıyorlar bile. En azından ben bu konularda böyle bir toplumda yaşamayı hak ettiğimi düşünmüyorum. Kendime yakıştıramıyorum. Sizin bu konular hakkındaki düşünceleriniz nelerdir dostlar? Gelecek podcast'te görüşmek üzere. Öpüyorum hepinizi.